Herkese merhabalar. Tonguç Dershane ile alakalı bize onlarca, yüzlerce soru geldi. Bu soruları cevaplamak için bu videoyu yapıyoruz. Bir kere ilk sorumuz fiziki dershane mi yoksa Tonguç dershane mi? Fiziki dershanenin çok güzel avantajları var. Bir sistemin içerisine giriyoruz, denemelere giriyoruz, canlı derslerimiz var. Aynı zamanda Tonguç Dershane'nin de aynı sistemi var. Yine bir sistemin içerisine giriyoruz. Aynı zamanda canlı derslerimiz, interaktif derslerimiz var. Aynı fiziki dershanede tahtaya kalktığımız gibi Tonguç Dershane'de de tahtaya kalkıp yazı yazabiliyoruz. Birazdan anlatacağım. Aynı zamanda Tonguç Dershane'nin şöyle bir avantajı daha var. Ne yolda zaman kaybediyorsunuz, ne işte çok yüksek maliyetleri var. Fiziki dershanelerin maliyetleri gerçekten de hem enflasyon ve benzerinden dolayı çok yüksek oldu. Dolayısıyla avantajlı olarak Tonguç Dershane diyebiliriz fiziki dershaneye göre. Peki dershanede ders saatleri ne zaman? Bir kere hafta içi 4 gün, hafta sonu da 2 gün olmak üzere toplam 6 günde sana uygun saatlerde sınıfını seçebilirsin. Dolayısıyla dershane saatleri sana göre şekillenecek ama şimdiden söylemek istiyorum, hafta içi 4 gün, hafta sonu 2 gün diyebiliriz. Derslerde anlamadığım yerleri kime soracağım? Bu da çok önemli bir soru. Derslerde anlamadığımız yerleri ders içinde hocamıza sorabiliriz. Çünkü resmen 20 kişilik özel sınıflarımızda ve aynı zamanda toplu sınıflarımıza da aynı şekilde söz alıp elimizi kaldırıp aynı zamanda mikrofonla soru sorarak da öğrenebiliriz hocalarımıza. Ama diyelim ki kaçırdık, dersimiz bitti. Ardından da tekrar derslerini izleyerek de konuları pekiştirebiliriz ve aynı zamanda eksik olduğumuz konulardan eğitim koçumuz sana özel birebir özel derste ayarlayabilir. Mesela anlamadım, cebirsel ifadeleri anlamadım, tak diye eğitim koçumuza söylüyoruz ve ardından da o bize birebir özel ders almaya hakkımız da olduğu için oradan özel ders ayarlayabiliyor. Eğitim koçum ne yapacak ve onunla nereden iletişim kuracağım? Bir kere dershane sistemi tamamen öğrenci panelimiz üzerinden çalışan bir sistem. Yani sizin öğrenci ekranımıza girdiğimiz zaman her şeyi bulabileceğiz. Takvimimizi, işte derslerimizi, ne zaman canlı derslerimiz var, ödevlerimiz neler, ödevlerimizi oradan yapabiliriz ve benzeri. Eğitim koçumuzsa bütün bunların verilerini değerlendirip sana özel çalışma programı yapan ve aynı zamanda senin performansını takip eden ve aynı zamanda seninle sürekli iletişim halinde olan bir arkadaşımız. Dolayısıyla seni yalnız bırakmıyoruz ve bu sistemde eğitim koçumuzla seni sürekli takip ediyor ve bu sayede başarımızı, öz disiplinimizi sağlamış oluyoruz. Peki dershanede tüm performansımı takip edeceğim bir ekran var mı? Evet, öğrenci ekranımızda haftalık, günlük ders programlarımız, ödevlerimiz, görevlerimiz, deneme sonuçlarımız, ders performanslarımız. Dolayısıyla her şeye öğrenci ekranımıza ulaşabiliriz. Aynı zamanda tüm performanslarımızın takip edilebileceği bir karne ekranımız da var tabii ki. Bu bütün bilgiler de eğitim koçumuzla senkron oluyor ve bu sayede eğitim koçumuz bizi takip edebiliyor. Peki hocalar dersleri hangi kaynaklardan anlatıyor? Bir kere Tonguç Akademi'nin dershaneye özel olarak hazırladığı ders taslaklarımız var. Ve aynı zamanda bu ders taslaklarımızda öğretmenlerimiz Konuları Tonguç Akademi'nin Milli Eğitim Bakanlığı'na %100 uyumlu. Yeni müfredat değişti biliyorsunuz. Yeni müfredata %100 uyumlu kaynaklarıyla kullanacaklar. Dolayısıyla öğretmenlerimiz hem kendi alanlarında çok profesyoneller hem de hazırladığımız kaynaklar o kadar iyi ki tam da hem sınavlarımıza hem yazılılarımıza hem müfredata %100 uygun bir şekilde çalışmış olacağız diyoruz. Ve derslerde istediğimiz zaman söz hakkı alabilir miyiz? Evet, alabiliriz. Elimizi kaldırarak, aynı zamanda eğer özel sınıftaysak hocalarımızla mikrofonla konuşarak söz hakkı isteyerek interaktif bir şekilde derse katılım sağlayabiliriz. Zaten özelliğimiz bu. Aynı zamanda bak burada bir grafik tabletimiz de var. Bu grafik tabletimiz özel sınıflarda bu tabii ki. Özel sınıflarda verilen bu grafik tabletle bu grafik tableti bilgisayarımıza bağladığımız zaman ve buradan hocalarımız bize söz hakkı verdiği zaman yazıyı yazdığımız zaman mesela cevabı yazdık. Mesela hocamız bunu çözer misin diyor. 3 artı 5 eşittir 8 dedik. 7 artı 8 eşittir 15 dedik ve cevabı 15 diye işaretledik. Bunu hocamızla beraber işlediğimiz dersin tahtasında görüyoruz. Dolayısıyla bu tarz bir özellikle resmen bir sınıf ortamı oluşturmuş oluyoruz ve derslerde istediğimiz zaman söz hakkını geç, interaktif bir şekilde derse katılım sağlayabiliyoruz. Aynı tahtaya kalkmak gibi. Hangi kitapları nasıl kullanacağız? Bir kere senenin başında dershane ile beraber kitap setlerimiz yıl içinde ödev olarak bize teker teker verilecek ve dijital olarak verilenler zaten bizim öğrenci ekranımızda tak diye bu ödevi yap diye butona tıkladığımız zaman tak diye çözebileceğimiz şekilde olacak. Ve aynı zamanda bunların tüm kitapların bitirdikten sonra raporlarına da anlık ulaşabiliyoruz. Bu çok önemli. Çünkü hangilerinde eksiğimiz olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ha sen görmek istemiyorsun. O zaman zaten eğitim koçun görüyor. Eğitim koçun seni takip ediyor. Denemelerdeki eksiklerini ve benzeri sana tekrar geri dönüş yaparak bu konulara çalışmalısın diyor diyebiliriz. Dolayısıyla süper bir sistemle sizinle beraber Tonguç Dershane'deki sık sorulan soruları çözmüş olduk. O zaman sizin de daha sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın ve bize sorun ve biz de bunlara cevap verelim. Hadi bakalım, görüşmek üzere.